Merhaba arkadaşlar, Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi tavuklarımız yemlenmeye başladı. Bugün sizlere yemleme gösterirken tekniklerden bahsedeceğim. Hem küçük bilgiler edineceksiniz, hem de tavukları nasıl yemlemeniz gerektiği hakkında böyle fikirlere sahip olacaksınız. Biz neler yapıyoruz, nasıl yemleme yapıyoruz, bunların hepsini sizlerle bugün paylaşacağım. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz şöyle yavaşça alalım kameramızı ve geçelim. Burada gördüğünüz bütün hayvanların karışık sürüden <laughs> hayvanlarımız. Hepsi birer cins, kırmalar var ama genelde süslü hayvan. Köy tavukları arka tarafta. Şimdi bugün tavuklarımızı yemleyeceğiz. Tavuklarımıza yem vereceğiz. Ondan sonra şöyle bir destek yemimiz var. Bunu da yine hayvanlarımıza yedireceğiz sürü genelinde. Ama ondan öncesinde sizlerle böyle besleyeyim, siz de izleyin. Önce sabahla mısır veriyorum birazcık hayvanlara. Çünkü mısırı gerçekten çok seviyorlar. Neden ise hem gagala, gagala yut tekniğine uyan, aynı zamanda da abur cubur tavuklar için. Bu tavukları çok feci bir şekilde yağlandırabilir. Her gün verdiğiniz zaman, çok fazla verdiğiniz zaman. Ha böyle az miktarda hayvanları mutlu edebilecek kadar verirseniz sorun olmaz. Ama siz fazla abartırsanız bu mısır, gördüğünüz mısır hayvanların bütün yumurta verimini kesebilir arkadaşlar. O yüzden dikkatli bir şekilde yemleme yaparken buna dikkat edin. Diğer açıdan da hiç vermeyin demiyorum. Hele de kışa girdiğimiz için kesinlikle verin. Çünkü mısır hayvanlar için oldukça enerji deposudur arkadaş. Hayvanların vücut enerjileri artmazsa kışı rahat atlatamazlar. O yüzden buna dikkat ederek enerjiden artırmak için gün içerisinde mısır vermelisiniz. Değil mi benim zibidim? Ne yapıyorsun orada ha? Ha sen mısır mı yiyorsun orada? Şş, bak bak bak, artiste bak ya. Hiç dersin ki ben yokmuşam gibi hareket edir. Bu bizim kümesin bilirsiniz her yeri karıştıran horozumuz. Herkesi birbirine düşürdür ama kendisi çeker gider. Çık oradan çabuk. <laughs> Şöyle bir de arka tarafa azıcık atacağım ki diğer tavuklarımız da <laughs> yararlansın. <laughs> Bıdır bıdır koşuyorlar. Al bakayım. <laughs> Şimdi şöyle alacağım, bunu da dışarıya sepeceğiz. Çok fazla mısır vermeyelim, yeterli bence. Senin canın yerim, al. Yiyecek misin elimden? Elimden yersen sana gaga alacağım. Bak. Ye. Çok korkuyor ya. Tamam al. Ele ye o zaman. <laughs> Toplama şekline bakın baba. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Oh, yarasın oğluma benim, yarasın. Şimdi dekkede burayı sildi süpürdüler, gördünüz değil mi? Bir tane yem kalmadı. Koskoca sürü dakikalar içerisinde böyle çim biçme makinesiymiş gibi ortalığı böyle Süpürü geçirler. Süpürge gibi aynı. Şimdi dışarıdaki sürünün de bundan yararlanmasını istiyorum. Dışarı çıkıyorum. Tavuklar peşime geliyor. Şunu unutmayın. Tavuklar gerçekten zeki hayvanlardır. Neyin ne olduğunu bildikleri için mesela yemin kutusunu bilebilirler. Hangi kutuda hangi yem var onu bile bilebilirler. Boş veya dolu kutuları bile birbirlerinden ayırt edebilir bir özelliği var. Ben şimdi bu yemi otların içine doğru sepeceğim ki bütün hayvanlarımız otların içinde arayışa girsinler ve otların içinden toplasınlar. Gel. Bili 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 bili. Gel. Tavuklar gel. Bili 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 bili. <laughs> Şöyle bir avuç atayım, tamam mı? Şöyle havaya. Bakalım kaç tane tavuk buraya toplanacak. Bak. Bak bak şimdi izleyin oradan. Kopup gelecekler. Şöyle yapacağım. Bak bak şimdi bak. Bak bak. İzle bak. <laughs> Bütün sürü gelir bak şimdi. Böyle dökülmüşem gibi yapacağım. Tavuklar elli metre uzağa göremezler. elli metreye kadar görüş açıları vardır. Ancak tavuklar arasında bir iletişim olduğu için neyin ne olduğunu hemen bilirler. O yüzden topluluk gördükleri an koşarak bütün sürü oraya gelir. Şimdi şu an toplanan sürüyü gördünüz. Yine bir bu, bu kadar da içeride var. Şu an farkında değiller. Çünkü göremiyorlar burayı. Horozlardan birisinin çağırması lazım tavukları. Yoksa gelmezler. Bütün sürüyü buraya toplayana kadar bağıracağım. Gel arkadaş gel gel gel. <laughs> Haydi. Şşt, gel. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Görmüyorlar. Şöyle bir sepelim. Şöyle devam edelim. Tokyo çok akıllısın Tokyo. Sen var ya hepsinden akıllı olansın. Şimdi şöyle havaya doğru sepeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Hazır mıyız? Sepiyorum. Zaten bir tane yem kalacağını zannetmiyorum ama çok güzel bir gösteriş olacak benim için bura. Hadi bakalım. <laughs> Otların içinde tavuklara da ayrıca bir heyecan oldu benim için şu an. İçeride görmeyen tavuklar halen daha var. Farkında değiller burada bir mısır <laughs> olduğunun. Ama diğer tavuklarımız çoğusu burada toplandılar. Sürüsüne bereket maşallah subhanallah. Aslanlarım benim. Ponim de hemen başlarında duruyor. Köpeğin poniye bakın. Pony. Aslanım benim aslanım. Hayvanlarımın bekçisi. Tavuklar burada otlanmaya devam etsin. Arkadaki sürünün yanına gidelim ve orada bizim özel yemimiz var. Onu alıp hayvanları beslemeye devam edelim arkadaşlar. Şimdi içeri doğru girelim. Buradaki tavukların hiçbiri fark edemedi. Yine söylüyorum, elli metre uzağa göremiyor tavukların çoğusu. O yüzden fark edemediler. Oradan bir horoz bağırsaydı buradaki bütün sürü oraya koşarak gelirdiler. Maalesef herhangi bir horoz ses çıkartmadığı için gelemediler.
Peki şimdi ne yapacağız? Tabii ki de sürünün sağlığı için hazırladığımız yemimizi vereceğiz. Bu yemin içinde neler var? Bunun içinde keçi boynuzu var. Vitamin var. Vitamin olarak da şunu veriyoruz. Şurada gördüğünüz şu an canlı vitamin bağırsak sistemi için. Biliyorsunuz kışa girdik. Biraz hayvanlara bakmak lazım. Başka da içinde herhangi bir şey yok. Vitamin, bir de o. Bir de şundan verdim. Solunum yollarında biraz açılsın diye. Şu doğal bir nefes açıcı özelliği var. O yüzden öyle bir sistem verdik. Şöyle bir tane deneme yapmak istiyorum. Yiyecek misiniz? Ya bunları, bu yemi aslında ben tavuklara değil, kafesteki bazı süs tavuklarına, işte koşamolar olsun, biraz hastalığa meyilli sultanlar, brahmalar karşı kafes için yaptım. Şimdi önce koşamolara vereceğim bu yemi. <laughs> Lan kovalar, siz çok şanslısınız kovalar. Ben çok size bakıyorum. <laughs> Ya öyle değilim de arkadaşlar, bak uzun zamandır ben hayvanlara hiç yem desteği vermiyordum. Bugüne nasipmiş. Bir ara haftanın her günü bunlara yem veriyordum bu şekilde. Besleyici olarak. Ondan sonra bir bıraktık. En azından belki neredeyse on beş yirmi gündür bu hayvanlara destek unsurlu bir yem vermiyorum. Bugüne nasipmiş. Ya tavuklara neden destek verilir onu da söyleyelim. Bakın bu videoda başta dediğim gibi küçük bilgiler de vermek istiyorum. Koşamolar misal kökten sağlamlaştırılması gereken bir ırk. Ya bütün hayvanlar öyle, bütün civcivler öyle. Ama cins tavuklarda bu daha önemli bir faktör. Yani civcivken iyi bakarsanız, genç zamanında iyi beslerseniz hayvanı, büyüdüğü zaman yeterince genetiği sağlamlaşıyor. Yani bağışıklık sistemi olsun, vücut fonksiyonları olsun daha sağlam bir hayvan şekline geliyor. Bu yem bunlara bugünlük yeter. <laughs> Yiyin bakalım çocuklar. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Bu tarz yem tarifleri civcivlere daha çok önerimdir. Genç hayvanlara, civcivlere, ondan sonra böyle bakarsınız. Örnek veriyorum. Şimdi gideceğim, göreceksiniz. Biraz durgunluk sezdiniz diyelim. Hangi kafeste? İşte ben Ayam Cemal'lere vermek istiyorum misal. Yumurta salıyorlar ama enerji çok tüketiyorlar. Hava soğuk falan. Onların enerjisini biraz artırabilmek için onlara bir yem takviyesi verilebilir. Şimdi vereceğimiz gibi. İçeride vereceğim zaten. Bak şimdi. Putin'in uşakları ne ediyorsunuz kardeş? He? İşte. Biden. <laughs> Şöyle içeri doğru girelim yavaşça. Bak. Dur şimdi. Şöyle yemliği dolduralım. Sonra gidelim.
İşlem bu. Ayam Cemaniler de bu şekilde. Bu bizim horozumuz sürünün. Diğerleri de hanımlar. Yumurta verimimiz şu an gayet iyi. Ve yumurta satışlarımızı da yine kümesimden adresinden yapıyoruz. Yumurta almak isteyen arkadaşlar lütfen sitemizi ziyaret etsinler. Oradan sipariş verebilirsiniz. Evet. Böyle Ayam Cemanilere de biraz yem takviyesi vermek istiyorum. Bunlar çok yumurtluyor bu ara. Yumurta verimlerinden ziyade biraz daha bağışıklık sistemleri daha güçlü olsun. Çünkü enerji harcıyorlar yumurta yaparken. Bu yumurtanın enerjisini bir yerden toplamalar lazım. Biz kalitesiz yem yedirmiyoruz yani. Sadova yediriyorum ben. Ve gayet de besleyici bir öğün. Bu yani yemin, yemin en kalitelisi bu işte şu an. Gayet sağlıklı hayvanlar ama yine de destek vermek istiyorum. Şimdi bir sonraki destek Brahmalar. Bunlar değil arkadaşlar. Blue Brahmalar önemli bu faktörde. Mesela yem faktöründe çok önemli bir faktör. Brahmalar da büyük hayvanlar oldukları için bu tarz desteklere ihtiyaçları var. Yoksa sıkıntı olabiliyor. Dur kızım, dur oğlum. Oğlum çekil. Dur. Aslanlarım benim. Yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Şöyle şöyle. Evet. Aslanım benim, aslanım. <laughs> Tamam gel. Gel. Bana biraz artistlik yapıyor, inşallah vurmaz. Bak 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 peşime peşime. Şöyle koyayım. Burada Brahma kümesimiz. Bir tane salam var. Biliyorsunuz en son bir tane kaybımız olmuştu burada. Kartal maalesef hayvanları zayi etti. Brahmamız geldi. Yiyin çocuklar. Al. Güzel. İşte böyle yiyin. Bu yemi evde abi benim vitaminim yok, İşte nasıl yapabilirim diye soran arkadaşlara gelsin. Sirkeyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani örnek vereyim. Böyle bir bir iki kilo yem, bir kilo iki kilo yeme en azından bir su bardağı kadar sirke koyup suyla karıştırıp böyle lapa şekilde getirip yemi sonra da hayvanlara uygulayabilirsiniz. Şimdi sultanlara vereceğim. Sultanlar da önemli burada. Bu arada sultan horozumuzu kaybettik. Yedek horozu hemen iş başına koyduk. Buradaki eski horozumuz maalesef öldü arkadaşlar. Birdenbire otopsi sonucunda kalbinde kan pıhtısı gördük. Kalp krizi geçirmiş olma olasılığı yüksek. Hayırlısı olsun.
Geldim aslanlarım, gelin al aslanlarım. Sultan ırkına da önem veriyorum. Sultanların da şu an narin hayvanlardır aslında, öyle çok şey hayvan değildir sultanlar. Şöyle hayvanlara yem vereceğiz. Al ye. Ye. Al. Yesez arkadaş. Yiyin bak, bu yemi daha bulamazsınız. <laughs> Lan sizi var ya sizi. Canlarım benim. Yiyin çocuklar. Heh. Yiyin yiyin. Yiyin de yumurta salın. Horoz da yesin bundan. İşte bu kadar arkadaşlar. Maşallah. Şimdi çıkabiliriz. Birazcık böyle yemimiz kaldı. Bunu da burada bizim civciv ünitemiz var. Oraya komple vermek istiyorum. Yesinler. Güçten kuvvetten kesilmesinler. Hatta buraya öylece bırakacağım yemi. Bakın şimdi. Bismillah. Canlarım ben geldim canlarım. Şöyle burayı açabilirsek var ya böyle Adana'da. Dur şimdi. Arkadaş. Oğlum ile yapmışım burayı. Aha. Selam. Alın. Burada civciv kafesi var bir tane daha. Hayvanlar içine girsin ısınsın diye. Babam burayı bayağı bir yapmış arkadaşlar. Şu an içeri yirmi derece en az. Şöyle yemliklere de dağıtacağım. Buradaki civcivlerin bunu tamamen yemesini istiyorum. Çok fazla civcivimiz var. Buraya baksanıza. Hay maşallah subhanallah. Şu kızıma bak, şu kızımın tatlılığına bak sen bir ya. Tokyolar nerede Tokyolar? <laughs> Bilmiyorum. Civcivler için özel tarifler gelecek çok yakında. Çünkü çok fazla tarif gösterdik. Hep, hep tavuklar üzerineydi. Bir de civcivler için özel tarifler yapacağım sizlerle. Ve paylaşacağım. Bakın arada bir koşama var. Falan da falan. Bayağı bir hayvanımız var. Dur öbür yemliğe de koyalım ki herkes yiyebilsin. Dur. Zibidi. Kaçın. Yiyin uşaklar. Herkes yesin. Herkes faydalansın bu yemden. Al. Al. Dur. Al. Şöyle buraya da koyak. Al. Yiyin. Bak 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 bak. Bak.
Karışık sürülerde olabildiğince fazla noktaya yemlik koyun. Yoksa yarısından çoğusu yemsiz kalır arkadaş. Aç kalırlar. Çünkü sürüde herkes eşit değil burada maalesef. Burada bir tane ayam cemalim var. Dik dik bana bakır. <laughs> Bura karışık, büyüklü küçüklü ferikler var. Küçükler var. Ortalar var. Karman çurman. Aha bizim Tokyo'nun civcivleri de burada bakın. Diğer civcivlerini göremedim. Belki içeridedir. Biri burada da. Kellerin. Diğer siyah kelleri de göremedim. Belki kafes içinde olabilirler. Bir tane daha vardı. Ulan nerede bizim şirli? Onu da göremedim. Burada bir yerdedirler arkadaşlar. Tokyo'ların civcivleri sağlıklıydı çünkü bir şey olmadı onlara. İnşallah sağ salim büyümeye devam ederler, ne bileyim. Şöyle yemi burada bırakacağım. Yesinler. Şöyle bırakın burada yesinler onu. Al. Hadi hayırlı olsun hepinize. Daha detaylı videolar gelecek. Civciv gelişimi için sizlere süper tarifler hazırlayacağız. O yüzden tarifleri kaçırmak istemiyorsanız kesinlikle <laughs> bizi takip edin. Dur ben burayı kapatamıyorum. Videoyu bitirip öyle kapatacağım. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hayvanlar hakkında olabildiğince çok fazla bilgi vermeye çalışıyorum. Bugün yemlemeyi gösterdim. Tavukların yemleme rutininde şunu da bahsedeyim. Bazı arkadaşlar işte günlük yem veriyor. Sabah akşam verilebilir. Yumurta verimini artırmak için bir teknik daha var. O da tavuklara diyet yaptırma. Yani aç bırakma. Günde bir kez yemleyip hayvanları bir sürü aç bırakıp bütün vücudun temizlenmesine yardımcı oluyorsunuz. Sonrasında yem vermeye başladığınız zaman hayvanların verimi biraz daha artıyor. Bu da güzel bir çözüm ve güzel bir yöntem. Bunu unutmayın. Her tavuk için yüz yirmi gramlık bir yem gün içerisinde yeterlidir doyması için. Bu da bir dipnot olsun. Besleyen arkadaşlarımız yem fiyatlarını şikayet ediyorsunuz ya, akşama kadar bıraksanız akşama kadar yer tavuk. Tavuğu doyuramazsınız. O yüzden siz kendiniz ayarlamak istiyorsanız ayarlayın. Tavuk başı yüz yirmi gram yem yetiyor arkadaşlar. Görüşürüz.